Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar yük, yük aldım arkadaşlar. Yanımda da bir değişik bir tır var arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de bir değişiklik olsun, olsun dedim arkadaşlar. Daha da başka başka tırlarla geleceğim arkadaşlar. Karşı karşısın kız arkadaşlar. Volvo'm araclı arkadaşlar. Yani şu anda araclı arkadaşlar. Ama ben bugünlük arkadaşlar ben bununla şey, şey yap şey yapayım dedim arkadaşlar. Çok da rahat rahat bir tır yani. Ne neyse arkadaşlar, videomuza geçelim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unut unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yani çok çok konforlu arkadaşlar. Çok da güçlüdür. Şu anda yük on bir ton mesela. Bu tırla bir video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olun ve like atın arkadaşlar. Bir de yorumlara yazın arkadaşlar. yüz abone ol olmamıza da az kaldı arkadaşlar. Artık olalım yani. Arkadaşlar yüz, yüz, yüz abone. Haydi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar yüz abone arkadaşlar. Oyuna ilk baş başladım tır arkadaşlar. otuz altı ton yükle ölüm rampasına gideceğiz arkadaşlar. İşte yüz abone olursa arkadaşlar. Eğer olamazsak gitmeyeceğiz tabii ki de. Hadi bakalım. Arkadaşlar tır gerçekten çok güzel ya. Bakayım benzininiz var mı lan? Bakalım hemen şöyle. Benzin var ama fille ekmeğin olmaz. Nerede alalım? Şurada alalım. Da da duralım. Haydi bakalım. Şöyle. Zaten adamımız da var. Harazda da Oyundaki bütün tırlardan da dar abi. Mükemmel ya. iki milyar dar oldu lan. Oha. Neyse ya. Ne yapalım baba yani. Ama arkadaşlar bakın ilk iki milyara yak yak yakıt aldım arkadaşlar. üç yüz lan arabaya taktık lan. üç yüz üç yüz altı milyara para arkadaşlar. Yani çok güzel bir meslek. Sakın bu meslek gitmeyin arkadaşlar. <laughs> Ey yavrum be arkadaşlar. Harbiden çok güzel ya. Update'lerini on on like katmayı da unutmayın bakalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size arkadaşlar tırın güzelliğine. Çok iyi bir tır. Ay yavrum ay maşallah maşallah değil nazar değmez. Bas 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 bas. Abi çok iyi tır harbiden ya. Neyse gelelim, çok kaza yapacağız. Hop. Hmm, bu da çok, çok güzel bir tır ya gerçekten. Harbiden ya maşallah. Yani lan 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 lan. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Paramparça bir yürek. Arkadaşlar başka tır, tırlarla bir video gelmesini istiyorsan kız arkadaşlar yazın arkadaşlar yorumlara. Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura kalkmayın. Ama. Haydi bakalım gidiyoruz. Allah Allah mübarek gün gidişe bak. Şu gidişe bir bak. Şu, şuna bir bir abi şuna bir de bakar mısın ya? Ya şuna bir bakar mısın aga ya? Maşallah. Diyoruz, diyoruz. Herkes yolunda baba. Çek money. Oğlum. Kafam doldu lan birden. Arkadaşlar çok güzel gerçekten ya. Yani bak bak.
Hadi bakalım devam ediyoruz. Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Sür kaptan gidelim diyarlara. Abicim bak şu, şu arabanın hava şek şek yeter ya. Arkadaşlar daha değişik karşınızda olacağım arkadaşlar bu arada. En değişik bile. Bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Öyle abone ol. Doğru adam doğru, doğru söyle. Abone ol. Olmuyorsun. Çıkar kakanı. Yürü bak aksör. Bak Allah var ya. Üf üf. Şu anda arkadaşlar İb İbre'yi son sona dayadım arkadaşlar valla. <clears throat>
Düz devam et.
Diyardan diyara çarpacağız. An öleceğiz. An öleceğiz. Aşk gazı aşkım bası. <laughs> Kus. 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 Şurada bakmayın arkadaşlar, ekrana bir, bir şey geldi ama. Yürüyorsun. Kaniz oğlum. Yürüyün lan. Cahiller. Göksun. Göksun'a ses. Selamünaleyküm baba. Biz geleceğiz baba. Selam, selam verelim.
Abi araba çok alçak arkadaşlar. Bakar mısınız Allah aşkına bak. Araba yani aynı da basık tofaş gibi he. Bakar mısınız ya? Ay. Şu an arkadaşlar Hasa gidiyoruz. Hassa, hassa, Hasan, Hasan. Arkadaşlar çok özür dilerim. Elim çarptı şeye. Harbiden çok özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar ya öf ya. Şöyle arkadaşlar. Şurada bir videonun sonuna gelelim artık. Çok uz, uz, uzattı ya diyor. Sohbet muhabbet baba geldik. Bakın şöyle ip, ip gibi park ettim ha. Kimse iplerine bakın. Yok diye bak. Bakalım. Evet arkadaşlar. Videomuzun son sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha değişik tırlarla karşınızda ol olacağım arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.